Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir zaman sonra e, geneden tekrardan geldim evime. Bayağı uzun bir tatildeydim. E, size anlatacağım tatilde neler yaptığımı. İlk önce şöyle bir başlayalım. E, bayağı bayağı unuttum oyunu. Adam oldu. Uf, bayağı unuttum yani. üç aydır falan oynamıyorum ben oyunu. Ona lan. Niye öldü, neyse ben alırım eyvallah. Uf, abi hiç oynayamıyorum çünkü bayağı bir kişi öldü zaten. Neyse. Rotayı falan da unuttum. Ee, neyse yavaşça başlayayım şöyle. Ee, bildiğiniz üzere ben yurt dışında İsveç'te oturuyorum. Ee, Türkiye tatile gittim. Tam üç ay oldu galiba. Ya iki buçuk mu üç ay mı? Öyle bir şey oldu. Şimdi dur şunları halledelim be. Ben bunu alırım, bunu alırım. Şunları at. Şunu da at. Şunu al, al. Vallahi bu video çıkmasa da atmayı düşünüyorum. Çünkü e, pek zamanım yok. E, kısacası Türkiye'ye gittim. İlk önce Bodrum'a babamla. Biliyorsunuz ben Bodrum'da, bilenleriniz vardır ki ben Bodrum'da doğdum. E, Bodrum'a gittim iki hafta. Orada işte tatilde bir otelde yaptık. beş yıldızlı bir otel. Orada tatil yaptık. Sonra e, ben Ankara'ya geçtim bir haftalığına babaannemlerin yanına. Babamın e, İsveç'e geri dönmesi gerekti. Bir işi vardı burada, toplantısı mı ne? O yüzden buraya geri döndü. Ben de bu arada babaannemlere gittim Ankara'da. E, Ramazan'dı tabii o ay. E, orada bir hafta kaldıktan sonra babam e, geri geldi. E, e, oradan e, babaannemleri ve dedemi alıp e, ben, ben de tabii ki e, geri döndük. E, Bodrum'a gittik, onları da alıp babaannemleri. Babaannem, dedem, ben. E, annem bu arada İsveç'te çalışıyordu. E, o da İsveç'ten izin alıp, yani işinden izin alıp e, bizimle geldi Türkiye'ye. Yani annem, babam, ben, e, babaannem, dedem e, Bodrum'da e, yazlığımıza gittik. Bodrum'da yazlığımız var. Ah, siktir, adam geliyor. O ne lan? Diye mi vardı orada? Ee, Yani şuraları da toplayalım. Dediğim gibi oradan e, Bodrum'a gittik. E, yazlığımıza, Gümbet'te bir yazlığımız var. E, oraya gittik. Orada e, askeri kamp var. Bu arada benim dedem e, emekli korgeneral. E, oradaki kampa gittik. Askeri kamp var Bodrum'a gitmiş olan bilenler için. E, yazlıkta kalırken iki hafta yazlığımızda kaldık. E, oradan da her gün kampa gidiyorduk. Çünkü dedemin arkadaşları falan e, oradaydı. Kampta güzel e, bir yer. Ben seviyorum yani askeri kampı. E, orada kaldık. O, e, yani yazlıkta kaldık. İki hafta bittikten sonra yazlıkta kaldıktan sonra e, bize kamp çıktı. Askeri kampta biliyorsunuz oteller var. E, bir hafta ya da tam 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 olarak on gündü galiba. on gün bize kamp çıktı. Askeri yerden, askeri kamptan yani on günde oraya gittik. Çünkü dedem yani bayağı seviyor çünkü artık arkadaşları falan herkes orada olduğu için. Ee, oraya gittik. on gün orada kaldıktan sonra e, İzmir'e gittik. İzmir'e geçtim. Ee, orada halamlar oturuyor. Küçük yani en küçük halam. Onun da bir tane çocuğu oldu. üç yıl, üç yaşında daha doğrusu da benim kuzenim oluyor yani onu da görmeye gittim oraya. Onu bayağıdır görmüyordum. Çok tatlı bir it. Hatta şu sağ tarafa şimdi bir videosunu koyabilirsem koyarım nasıl bir şebelek olduğunu. Onun da çok ağlar mızlar ama iyi bir yani tatlı. Sonuçta kuzenim oluyor. Orada beş gün kaldıktan sonra e, bize bir tane daha askeri kamp çıktı. Urla'da, yani İzmir'e yakın olan yer bir yer, yani İzmir'de diyebiliriz. Ilıksu'da daha doğrusu Ilıksu askeri kampı. Bu ne lan? Hı. Ee, Ilıksu'da bize kamp çıktı. Ilıksu biliyorsunuz çok sıcak bir yer. Ee, Ilıksu'daki sular kaynıyor. Aha deathmatch'e kaldık. Yani denizin içi böyle gel- bildiğiniz çok sıcak ve deniz kaynıyor yani. Ve video çıktı, çok güzel oldu. Ee, kimseyi öldürmedik ama sonuçta anlatmış oldum. Ee, oradan sonra da e, Ankara'ya gidip beş gün kaldıktan sonra ayın on dokuzunda e, geri döndük. Yani tam olarak e, gece dörtte Ankara'dan e, çıktık ve e, sonraki gün gece dörtte geldik. Yani tam yirmi dört saatte bir yolculuk yaptım. E, neden diye böyle sorarsanız çünkü bilet yoktu, yani kalmamıştı o güne. E, bu arada benim okulum başlıyor İsveç'te. Yani ilk önce Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Milano, İtalya'ya, İtalya'dan e, İsveç'in alt tarafındaki bir havaalanına, e, oradan da e, trenle evime geldim. Bayağı bir uzun bir yolculuk oldu. Çok yorulmuştum. Gece dörtte Abi team'e kaldık ya. Kesin Türktür bunlar. Oha, hacker çıktı lan. Abi ben şu hacker çıktı, bak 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 bak. Abi hacker mı bu yoksa? Abi awesome hack ya. İt. Neyse arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. G G yazıyor bir de, neyse. Easy, aha. Tamam. Tamam, ben easy yazdığı için ben bunu mutelettiririm. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bitiriş yerime de gideyim hemen. Ee, böyle bir tatil yaptım. üç ay, iki buçuk ay sürdü gerçekten, yani tatilden sıkıldım diyebiliriz. Çünkü bayağı bir uzundum. Uzun bir tatil oldu ve sıkıldım yani. Ee, evimi özledim, arkadaşlarımı özledim. Hmm. Böyle bir tatil geçirdim yani. Ee, bu arada e, Buğra abi bugünün buluşması vardı onun. Kaçırdım ya ben. Ben dün yola çıktığım için e, kaçırdım. Ee, yani bir günde Buğra abiyi ve Doğu Berk'i falan görmeyi kaçırdım. Canımız sağ olsun, sonra ileride görürüz. Ee, öyle oldu. Bu arada yeni modlar gelmiş M C S G'ye. Ee, bu arada ne diyecektim? Yani öyle geçti. Kısacası bu konu tatilden geri dönmemin konusuydu. Ee, o kadar. Bu, bu arada videolara devam edeceğim ama bir okulum başlıyor benim yarın ve, e, birazcık zor olabilir. Ama elimden geleni yapacağım. Ee, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve beni dinlediğiniz için. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.